Aklımdaki kişi seni özlüyor mu? Buna bakacağız. Bütünün hayrına olsun. Evet, özlüyor musun? Muhterem. Burada dedi ki, evet ben sana bir adım atmak istiyorum. Sana karşı özlemek ne kelime. Tutkularımla alev alev yanıyorum. Elif sevinir ve isteklerimi yerine getirir. Yani ben bazen isteklerimi yerine getirmek için belki de sana tutkusal yaklaştım. Haklı olduğun konular var fakat ben de tutkularımın esiriyim. Bir taraftan da tutkularım çok fazla olan birisiyim. Anlık enerjilerde sana geldim, anlık enerjilerde senden gittim. Fakat ben bu tutkularımı yenemiyorum ve ben sadece tutku değil, yürek acısı da hissediyorum. Benim sana olan zaafım sadece tutku değilmiş. Bunu çözdüm, bunu anladım. Belki de ben bu aşkı tutku zannettim. Sana beslediğim aşk mı, tutku mu? Ben ne yaşıyorum yahu dediğim zamanlar oldu. Fakat yürek acısı gibi acı yoktur. Şu anda gerçekten seninle ilgili özlemek de kelime. Hem yanıyorum hem de yüreğimden vuruldum, yüreğimden acı çekiyorum. Çünkü ben sana bir şeyleri çok fazla az verdim. Sana karşı cimri oldum. Elimdekileri sıkı sıkı tuttum. Kolektifte bazıları bu insanla şu anda yıkılan kuleyle ayrılar. Kuleler yıkılmış. Adeta ayrılık yaşanıyor. Sana olan bu kadehleri zamanında sana sunmadı. Zamanında gel git akıllıydı. Zamanında tutkularıyla koşturuyordu sağda solda. Düşler ülkesinin gel git akıllısı diyelim. Fakat ben şimdi pasımdan arınmalıyım. Artık pasımdan arınıp bir karar vermeliyim. Bir karar vereceğim. Harabenin altında muazzam bir hazine var. Yüreğim acıyor. Kılıçların onlusuyla. Kılıçlar sırtımda. Uzanıyorum. Özlemek, acı, tutku, bütün duygular içerisinde harmanlandığım bir enerjideyim. Ben bu hallerimi senden gizliyorum. Ben artık olgun bir şekilde yaklaşmak istediğim bir durumun içerisindeyim. Şu anda aramızda evet bu duyguları saklıyorum, tutkularımı saklıyorum, gel git aklımı, kupalarımı saklıyorum. Hala böyle bir sevgi kırıntıları gösteriyorum sana. İlgi kırıntıları gösteriyorum veya bazıları zaten yıkıldı. Fakat gizemler anlatılmaz. Yalnız bilenler bilir. Sen bu gizemleri öğreneceksin.
Ben içinde bulunduğum ikilemlerden, bu kafamın döndüğü dolaplardan kurtulacağım ve kadehlerin onlusuyla biz seninle tamamlanacağız, hem de duygusal olarak. Beni tamamlayan insan, benim kahrımı nazımı çeken insan, duygusal yönden beni besleyen tek gerçek sensin. Dünyanın eğlence, cennetin gül bahçesine benzerim. Ben bu gül bahçesinde tekrar seninle olmak istiyorum ve seni çok özlüyorum.